Merhaba sevgili oğlaklar ve özellikle yükselen burcu oğlak olanlar. Bu videomda 2024 senesinde sizleri neler bekliyor bu konulardan bahsedeceğim. İlk olarak şansın, bolluğun ve bereketin gezegeni Jüpiter'den bahsetmek istiyorum. Şansın ve bolluğun gezegeni Jüpiter 26 Mayıs'a kadar sizin elementiniz gibi toprak elementi bir burca mensup olan Boğa burcunda 5. evinizde olacak. Mayıs'ın 26'sına kadar 5. evinize bolluk, bereket ve şans getirecek. Aşk konularında oldukça şanslı bir döneme giriyorsunuz. Bu süreçte bekar oğlaklar aşık olabilir, yeni bir aşka başlayabilir. Lakin yasak olan sizi zora sokacak aşklardan uzak durmalısınız. Zira daha sonra başınız epeyce ağrıyabilir. Bazı yükselen oğlaklar çocuk sahibi olabilir. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili gurur duyacağınız, göğsünüzün kabaracağı, güzel, sevindiren haberler alabilirsiniz. Sanatsal faaliyetlerin içerisindeyseniz ya da hobileriniz varsa oldukça ilham dolu ve kazançlı bir dönem olabilir sizler için. Kazançlarınız ve yatırımlarınızda da oldukça şanslı ve bereketli bir dönem olabilir. Mayıs'ın 26'sına kadar maddi anlamda güç elde edebilirsiniz. Mayıs'ın 26'sı itibariyle Jüpiter değişken bir burç olan İkizler Burcu'na 6. evinize geçtiğinde iş ve hizmet konularında şaşırtıcı bir şekilde bolluk ve bereket getirebilir sizlere. Çok çalışıp çok yorulacağınız ama karşılığında daha çok kazanacağınız, kazandıkça daha da mutlu olacağınız bir dönem başlıyor sizler için. Bu süreçte bazılarınız yeni bir iş kurabilir. Bünyesine yeni takım arkadaşları dahil olabilir ve çalışma arkadaşlarından oldukça verim alabilir ve kendilerinden çok memnun olabilirsiniz. Sağlık problemleri yaşıyorsanız veya ailenizin ya da evcil hayvanlarınızın sağlık problemleriyle uğraşıyorsanız bu süreçte sağlık konusunda olumlu haberler alabilirsiniz. Jüpiter 6. evinizden geçerken size epeyce kilo aldırabilir. Beslenmenize, diyetinize, sporunuza dikkat etmenizde fayda var. Günlük rutinlerinizde yetişememekten şikayetçiyseniz istediğiniz gibi bir düzen oluşturabilirsiniz bu süreçte. Şimdi ise biraz da Plüton'un Kova geçişinden bahsetmek istiyorum sizlere. Plüton'un Kova burcu transitini ikinci evinizden alıyorsunuz. Plüton girdiği ev konularına büyük değişim ve dönüşümler getirir. Plüto 21 yıl gibi uzun bir dönem burada ikinci evinizde kalacak ve ikinci ev konularınızı yapılandırarak, değiştirerek dönüştürecek. Parasal ve finansal anlamda büyük değişim ve dönüşüm yaşatabilir bu geçiş sizlere. Hatta Plüton'un ikinci ev yerleşimi doğum haritanızda aldığı açılar ile destekleniyorsa bu yerleşim sizi çok zengin edebilir. Malınıza, paranıza para katarsınız ve hatta öyle karlı işlere imza atarsınız ki zenginlik ve güç kolaylıkla gelir. Ama haritanız dediğim gibi çok önemli, destekliyorsa bu yerleşimi olumlu anlamda çalışacaktır. Şimdi ise Satürn'ün Balık burcu transitine biraz değinelim. Akabinde 18 Eylül'de Balık Başak aksında gerçekleşecek olan tutulmalar serisinin ilk tutulması 25 derece Balık burcunda gerçekleşecek olan ay tutulmasından bahsedeceğim. Satürn'ün Balık burcu transitini 3. evinizden alıyorsunuz. Satürn'ün bulunduğu evde zorluklar, kısıtlanma, daralmalar görülür. Nedir 3. ev konuları? Eğitimlerinizde bir takım aksaklıklar, zorluklar yaşayabilirsiniz. Seyahatlerde aksaklıklar, bir takım aksilikler görülebilir. Kardeşler, kuzenler, akrabalar, yakın çevre, arkadaşlarınızla tartışmalar yaşamamak adına sakin kalmakta, durumları idare etmenizde fayda var. Ticaret ile uğraşıyorsanız bu alanlarda da bir takım zorlayıcı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bahsi geçen konularda çok emek verirseniz, sabırlı olursanız hem tutulmanın etkisiyle hem de Satürn'ün 2026 yılında 3. evinizden çıkmasıyla emeklerinizin ve sabrınızın karşılığını kalıcı olarak alabileceksiniz. Biraz da ay düğümleri ve tutulmalardan bahsetmek istiyorum. Kuzey düğüm Koç 4. evinizde, Güney düğüm Terazi 10. evinizde yer alıyor. Ve tutulmalar da bu akslarda gerçekleşecek. Tutulmalar 4 ve 10. evleriniz ile ilgili konulara ışık tutarak sizlerin önemli kararlar vermesine neden olacak. 25 Mart'ta Terazi burcunda 10. evinizde bir ay tutulması meydana gelecek. Yine bu tutulmanın devamı niteliğinde Terazi burcunda 10. evinizde 10 derecede bir güneş tutulması meydana gelecek. Güneş tutulması ve ay tutulmasının etkilerini Güney ay düğümü aksından alıyor olacaksınız. Bu da demek oluyor ki 10. ev konularınızda, iş ve kariyer konularınızda önemli kararlar vermeniz gerekecek. Bu tutulmalarla birlikte memnun olmadığınız işinizden ayrılabilir, daha iyi şartlarda ailenize de vakit ayırabileceğiniz koşullarda bir işe başlayabilirsiniz. Ya da kendiniz bir iş kurabilirsiniz. Kuracağınız bu iş aile bireyleriyle ortaklaşa kuracağınız bir iş olabilir. 8 Nisan'da ise Koç burcunda 4. evinizde güneş tutulması meydana gelecek. Bu güneş tutulmasını Kuzey Ay düğüm ekseninden alıyor olacaksınız. Burada size anlatılmak istenen durum aile ve yuva konuları, ev konuları sizler için çok önemli olacak ve bu ev konularına ışık tutacak bu tutulma. Ailenizle, anne ve babanızla daha yakından ilgilenmek, belki de onların sağlık konularıyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Miras konuları bu süreçte netleşebilir. Atalarınız ve kökleriniz ile ilgili bir takım verilere ulaşabilirsiniz. Taşınabilir, ailevi nedenlerden ötürü yer değişikliği yapabilirsiniz. Yeni bir ev alabilirsiniz ya da uzun zamandır satmak istediğiniz bir mülkünüz varsa satabilirsiniz. Umarım 2024 yılı çok güzel bir yıl olur sizler için. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.